State of Play içerisinde duyurulan bütün oyunlar ve yeni açıklanan bilgileri. Selamlar herkese. Dün akşam saatlerinde Sony State of Play ile karşımıza geri döndü. 45 dakika süren etkinlik son zamanların en etkili ve güzel etkinliklerinden biri oldu diyebilirim. Ben de canlı canlı izledim ve yorumlarımı sizlere aktaracağım. X üzerinden de sizlere anlık olarak paylaşmıştım. Hızlı bir şekilde öğrenmek istiyorsanız eğer bilgileri orayı da takip edebilirsiniz. Açıklamalarda linki bulabilirsiniz. Zaten bu kanaldan bahsetmiyorum ama hala abone değilseniz bir saniyenizi almaz. Etkinliğin öne çıkan oyunları şu şekilde aslında. Death Stranding 2 On the Beach. Decima grafik motorunun gücünü görüyorsunuz değil mi? Oyun cidden mükemmel duruyor. Fragman içerisinde gözüme çarpan detaylarda aslında bu şekilde. Birinci olarak ise Fatih Akın adında Türk bir kukla büyük ihtimalle God of War Mimir'deki gibi olacak, konuşur diye düşünüyorum. Sürekli yardımcı olacaktır böyle Mimir'in yaptığı gibi God of War'da. Hele ki ilk eline aldığı sahnede neden arkaya koyuyorsun beni demesi, Sam'in elinde direkt olarak oraya gitmesi kesin bir God of War göndermesi. Umarım benim gibi bunları anlayabilenler vardır ve bunları anladığım zaman da mutlu olurum tabii ki de. Kendi arasında Sony'nin kendi markalarıyla böyle bir atışması var. Küçük de olsa hoşuma gidiyor diyebilirim. Oyunda 4 mevsim geçişleri olacaktır gibi gözüküyor ve farklı yerlerde farklı hava durumları olacaktır gibi gözüküyor. Bunlar da dinamik olur diye düşünüyorum. Yani sürekli değişken bir hava yapısı olacağını düşünüyorum. Hikaye kesinlikle çok daha genişlemiş durumda ve çok ilgi çekici durduğunu sizlere söylemem gerekiyor. Yine kargo taşıyacağız ama kargo taşıma yöntemlerimiz artık daha kolay gibi gözüküyor. Burada yine farklı bir bölgeyi Amerika'ya bağlamak gerekiyor. Amerika'yı nasıl biz bağladık ve birleştirdik diyebiliriz. Farklı bir bölge Amerika ile iletişime geçmesi sağlanıyor. Aynı zamanda bu kargoyu taşımak için de yeni yöntemler ve daha kolay durumlar buna adapte olmuş durumda. Bizlere yardımcı olması açısından yeni araçlar da yapılmış gibi gözüküyor. Fragmandan gördüğümüz kadarıyla çıkış tarihi olarak ise kesin bir zaman verilmese de 2025 yılında herhangi bir zaman diliminde çıkacağını öğrenmiş olduk. Aynı zamanda Kojima yeni bir aksiyon casusluk oyunu üzerine de Sony ile birlikte çalışmaya başlamış. Yine onun duyurusunu da yapmış oldu. Stellar Blade'den de yeni görüntüler ve oyun içi bilgileri gelmiş durumda. Çıkış tarihiyle birlikte birçok oyun içi görsel ve videosunu elde ettik diyebiliriz burada. Çıkış tarihi 26 Nisan olarak bizlere açıklanmış oldu. Bu oyun sadece PlayStation 5 için gelecek. Oynanış ve combat sistemi güzel duruyor. Nier serisine benziyor diyebiliriz, Automata serisine özellikle. Eğer seviyorsanız o seriyi de mutlaka bu oyuna da şans vermeniz gerekiyor. Grafikler çok iyi gözüküyor. Boss savaşları eşsiz ve özel tasarlanmış gibi gözüküyor. Yarı açık dünya olacak ve ön siparişte 7 Şubat'ta açılıyor olacak. Diğer oyunumuz ise Silent Hill 2 Remake ve bedava Silent Hill oyunu Short Message. Şimdi Silent Hill Short Message ile oyuncuların beğenisine seri yeniden sunuluyor. Bedava oyun dün akşam saatlerinde aktif oldu ve PlayStation 5 sahibi herkes bu oyunu hiçbir ücret ödemeden indirip oynayabilir durumda. Aynı zamanda Silent Hill 2 Remake'ten de oyuncu görseller ve videolar paylaşılmış oldu. Seri yine 2 ile birlikte remake halinde geri dönüyor. Tam olarak ne zaman çıkacağı belli değilse de Elde ettiğimiz bilgiler de Silent Hill serisiyle alakalı bundan ibaret. Sony özel bir seri olduğunu söyledi ve üzerine çalıştıklarını yine söylemiş oldu. Until Dawn PlayStation 5 ve bilgisayar remastered portları. Şimdi oyun baştan yapılmış durumda. Sonrası güncellemelerle donatılmış durumda. Yapılan açıklama bu yönde. Karakterlerin ve oyun dünyasının grafikleri güncellendi. Sonrası konsollara göre grafikler ayarlanmış oldu. Yeni tipte bazı animasyonların olacağı söyleniyor. Üçüncü şahıs kamera açısı eklenmiş durumdaymış ve yeni, daha önce eklenmemiş birkaç tane bölümde yeni bu versiyon içerisinde olacakmış. Bilgisayarda gelecek, PlayStation 5'e de gelecek. Çıkış tarihleri daha belli değil. Yeni Metro VR oyunu Awakening'de duyurulmuş olduğu, yine çıkış tarihi belli olmayan diğer oyunlardan bir tanesi. Judas yeni oyun içi görüntülerini elde etmiş olduk. Rise of the Ronin yeni mekaniklerin olduğu bir oyun içi görüntüsü yayınlanmış oldu. Grafikler ve animasyonlar Rise of the Ronin içerisinde tam iyi olmasa da güzel gözüktüğünü söyleyebilirim. Combat sistemi karışık gibi gözüküyor ama üstüne çalışıldığı bariz bir şekilde belli. Yeni mekanikler grapple hook ve uçma tarzında güzel gözüküyor bu arada. Hızlı bir şekilde o mekaniklere geçebiliyorsunuz ve en son olarak ise boss savaşları Ghost of Tsushima'ya benziyor diyebilirim. Eğer Rise of Ronin ya da Ghost of Tsushima tarzı oyunları beğeniyorsanız Rise of Ronin'i kaçırmayın diyebilirim. Sizlere 22 Mart'ta Türkçe altyazıyla çıkışını PlayStation 5 için yapacak, ilerleyen zamanlarda da bilgisayara geleceği konuşuluyor. Evet, dün akşam saatlerinde olan State of Play etkinliği içerisinde duyurulan oyunlar bu şekildeydi aslında. Beni en çok heyecanlandıran oyun Death Stranding 2 on the Beach diyebilirim. Grafikleri benim çok hoşuma gitti. Hikayesinin de ilginç olacağını düşünüyorum. Kojima'ya da güvenim tam burada. Stellar Blade'de eğer bilgisayarda da PlayStation 4'te olmuş olsaydı alıp da oynayacağım diğer oyunlardan bir tanesi olurdu. Tabii ki de bende şu anlık PlayStation 5 yok ama benim gördüğüm kadarıyla bu oyunda güzel oyun olduğu gibi geliyor bana. Sizler ne düşünüyorsunuz? Yorumlar kısmında yazmayı unutmayınız. Hangi oyun sizin gözünüzü aldı? Hangi oyunları beğendiniz? Ve bu etkinliğe puanınız 10 üzerinden kaç? Yorumlar kısmında yazmayı unutmayınız. Kendinize iyi bakın. Sonraki videolarda görüşürüz. Bay bay.